İnsanların derdini dinliyoruz. Tek bir amacımız var. Seçmenin veli nimet olduğunu bizzat seçmenin kendisine hatırlatmak istiyoruz. Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler, hayırlı günler.
Başkanım buyurun.
Abi nasılsın? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Durumlar hiç iyi de, hiç bakmıyor be. Bu sene abi sezonda sezonluk bitti ya.
Düğün sezonundasın abi. Anladığım kadarıyla sen düğün...
Sezon şeyi bitti bizde. Küçük esnaf bitti. E millet dışarıya gidiyor, parka çekiliyor, eline makine alan dışarıya gidiyor. Biz burada vergi veriyoruz, devlete çalışıyor.
Doğru.
Vergiye gelince bizden alıyor, adam orada amatör çalışıyor. Vergi vermiyor, hiçbir şey vermiyor. Ondan sonra çekimini yapıyor, parayı onlar kazanıyor.
Çekimini yapıyor, basımını yapıyor. Doğru diyorsun.
Zor abi, Bağkurumuz olmuş yüz elli milyar borç. Nasıl çevirim ben?
yüz elli bin lira borcum var bak.
yüz elli milyar şu an borç var.
Sağlığı ne yapıyorsun? Hastalanırsan, hasta olursan ne yapacaksın?
Yapmıyoruz sağlık. Giremiyoruz. Gidemiyoruz.
Allah yardımcınız olsun.
Yani yani sen beni küçük esnafla büyük, büyük esnafla aynı statüye sokuyorsun.
Beraber düzelteceğiz ha.
Ben şurada basit usulü benden iki bin iki bin yüz lira Bağkur istiyorsun. Ben nasıl yatırım yapayım?
Hiç iyi gitmiyor.
Niye?
Yani nasıl gitsin hayatımız bu mu?
Çalışıyor musunuz?
Hayır.
Eşiniz çalışıyor mu?
Eşim bir hurdacıda çalışıyor.
Geçim sağlayabiliyor mu?
dört yüz milyon haftalıkla.
dört yüz lira haftalıkla.
Evet.
Ev kira mı?
Kira, beş yüz elli kira veriyorum.
Sen çalışmıyorsun.
At, benim çocuğum enge-, evet bir tek bu var.
Bir çocuğun.
Bu da engelli olduğu için.
Hı hı. Tek çocuğun var.
Evet. Hatta bunun engelli maaşını bile kestiler. Neymiş?
Niye?
Evin adresini değiştirmişim de. O yüzden başvurdum buna.
Başvurdun mu?
Gelip eve inceleyeceklermiş.
Hı hı.
Ondan sonra vereceklermiş.
Bizim encümen var mı burada ya? Nerede?
Bekliyorum, bekliyorum. Daha gelen giden yok. Hatta ben yeşil kartlıydım. Yeşil kartım da iptal olmuş. Eve bakıp da ondan sonra onaylanırsa yeşil kartım onaylanacakmış da şey olacakmış. Ben de yeşil, şeker hastasıyım. Hatta ilaçlarım bitmek üzere. Ben gidip ilaç yazdırmam gerekiyor ama daha hala gelmediler.
Yeşil kartın gelmedi.
Evet, yeşil kart hala olmadı.
Arkadaşlar birisi not alsın. Kim not alıyor?
Nasıl işler?
Çok şükür idare etmeye çalışıyoruz işte.
Yok maşallah güzel ya, iyi, bayağı geniş bir dükkanım varmış.
Evet.
Nasıl peki işler nasıl abi? Ne yapıyorsunuz?
Ya işte piyasa e, sıkıntılı biliyorsunuz. Yani zamlar şeyler. Yani hakkımızda hayırlısı artık.
Yetişebiliyor muyuz?
Vallahi yetişemiyoruz işin açığı.
Yapma ya.
Aynen.
Kumaşı üç ayda ne, ne geldi abi? üç ayda var mı fark?
Vallahi üç ay önceyle şimdi arasında var. Yüzde elli altmış.
Ne diyorsun sen ya?
Aynen.
üç ayda.
Aynen. Zaten geçen seneye göre yüzde iki yüz üç yüz arttı da. İşte.
Ciddi misin? Geçen yıla göre.
Tabii canım.
Geçen yıl ne kadar daha mesela bu bir, bir metre kumaşı?
Şunu e, iğne evresinde yirmi yirmi beş lira arası satıyorduk metresini.
Tamam.
Şu an elli beş altmış lira. İşte yüzde yüz yüz elli şeklinde.
Of of of.
Aynen.
Peki şimdi fiyatlar arttı. Sen bunu gidiyorsun alıyorsun nihayetinde.
Evet. Evet, evet.
Sattın. Gittin tekrar yenisini alabiliyor musun?
Alamıyoruz. Hayır, kesinlikle. Şu an bile hala oturmadı yani. Her zaman farklı farklı. Her hafta gitmemize farklı.
Hadi ya. Kaç peki kaç yıldan beri bu işi yapıyorsun abi?
Fiyatlar değişiyor. Ee, babamdan devraldım ben.
Vay, çok eski.
Yani otuz dört yıl oldu.
otuz dört yıl.
Aynen.
Peki sermayende bir erime var mı?
Son zamanlarda var.
Çok mu az mı?
İşte var, biraz var.
Bayağı var.
<laughs> Biraz var.
Bir tane bizim bir abimiz vardı, yine sizin bu işi yapıyor.
Evet.
Ya dedi yirmi yıllık birikimin tamamını geri yedim, geri girdim diyor.
Ya işte biz eski olduğumuz için biraz ayak uydurmaya çalışıyoruz. Yoksa yeni açmış olsak zor yani.
Değil mi?
Endişe ediyorum.
Kaygılanıyorum.
Çünkü bizden çok Suriyeliler var.
Evet gördük, bayağı var ya.
Yani o kadar fazla ki. Geçen ben BİM'e gittim.
Ve senden de rahatlar.
Malzeme bakıyorum. Şey yapıyorsun böyle işte fiyatlarına bakıyorsun. Abiyle konuşuyoruz, dedi ki ya onların yediği eti tavuğu dedi ben Türk milletine satamıyorum dedi. Dedim ki haklısın, bakıyoruz fiyatlar nasıl diye.
Doğru söylüyor.
Yapacak bir şey yok. Geçim derdine herkes bakacak fiyatlara tabii ki.
Evet. Kurulu yerimiz. Şöyle bir selam verelim dedik. Nasıl durumlar, ne yapıyorsun?
Vallahi durumlar pek açık değil.
E anlat bakalım, senden alalım haberi. Yaş kaç?
yirmi iki.
yirmi iki yaşında bir gençsin kardeşim.
Evet.
Böyle bir işletmem var. Senin mi?
Evet. Bize ait.
Size ait. İşletiyorsun burayı. Evet. Nasıl nasıl yapıyorsun? Nasıl görüyorsun? Geleceği görebiliyor musun? Evlenebilir misin? Evlendin mi?
Vallahi abi şu an evlenmek isteyen bir insanın en aşağı yüz elli iki yüz bin lirası olması gerekiyor. Düğün masrafıydı, şu masrafı, bu masrafı derken. Ki düğün masrafı bittikten sonra da masraflar bitmiyor zaten. Borçlanıyorsun, borçlanarak evleniyorsun. Günümüz zaten şartlarını herkes biliyor. Asgari ücret yükseliyor ama şu tatlı ben geçen sene kırk liraya satıyordum, bu tatlı şu an doksan lira. Yani arada iki kat fark var. Ki bu sadece bunun özel bir şey değil, her şeyde öyle. İki kat, üç kat fark atıyor yani. Ya keşke asgari ücret artmasa da iki bin lirada kalsaydı, iki bin beş yüz lirada kalsaydı. O zamanlar daha iyiydik yani. Toplum olarak söylüyorum ben. Genel gördüğüm bu şekilde.
Evet.
Çünkü şu an millette alım gücü yok. Böyle babası, oğlan geliyor, babası baba şunu al diyor. Fiyatını öğreniyor yedi lira. Çok pahalı oğlum diyor. Evde iki tane çocuğu var mesela on dört lira. Ondan günlük bir tane alacak olsa ayda dört yüz elli lira para yapıyor.
Doğru.
Yani yüksek fiyatlar.
Beraber düzelteceğiz canım bence.
İnşallah abi düzelir.